Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim ismim Fatih Doğan. En baştan söyleyeyim, ben görme engelliyim. Bu yüzden biraz garip gelebilir. Bu kanalımın adı da bu yüzden Türkiye'ye Kör Bakış olacak. Türkiye'nin bazı sorunlarına eğer size destek verip bir kamuoyu oluşturulursa çözüm tavsiyeleri olacak. İlk alanımızda herkes için popüler olan futbol ve basketbol. Bildiğiniz gibi başkanlar kulüplere para veriyor. Atıyorum A kişisi 100 milyon lira borç veriyor. Ondan sonra da sürekli yönetimde kalmak istiyor. Eğer seçilmemesi halinde bu parayı geri isteyerekten biraz da tehditvari olaylar oluyor. Halbuki bu parayı borç veriyor, doğrudur. Ama kendi keyiflerine göre harcıyorlar. Bu yüzden kulüplerin gelirlerine verilen borçların dahil edilmemesi ve kulüplerin sadece gelirleri kadar harcama yapmaları halinde ekonomik sorunlarının epey bir kısmının çözüleceği görülebilir. Eğer ki borçları gelir kaydedilirse sonuçta bu gerçek bir gelir olmayacağı için sürekli bir kara delik oluşacaktır. Ve bir tavsiye olarak da 21 yaşını doldurmamış her Süper Lig ve 1. Lig takımı bir tane altyapısından futbolcu oynatması halinde ilk 11'de ki bütün takımlar oynatacağı için bu herkes için eşit şartlar oluşturur ve hiç kimseye bir haksızlık olmayacağı için hiç kimsenin karşı çıkması için bir sebep oluşturmaz. Eğer bu kurala uymayan kişilere de kulüplere de 3 puan silme cezası verilerek bu sorun çözülebilir. Tabii ki bu arada futbolculara şans verilmesinin yanı sıra futbolcuların da artık kendilerini gösterip daha profesyonelce hareket etmeleri ve kendilerini göstermeleri gerekir. Basketbol için ise birinci ve üçüncü periyotta 21 yaşını doldurmamış altyapılarından istedikleri kadar, yani en az ilk 5'te birinci ve üçüncü periyotta bir tane oyuncu oynatarak istedikleri kadar bu oyuncuyu değiştirebilirler. Bu şekilde bir tavsiyem olacak. Eğer sizin de başka tavsiyeleriniz, önerileriniz varsa bildirin. Eğer bu fikirleri destekliyorsanız da paylaşaraktan bir kamuoyu oluşturmayı deneyelim. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.